Merhaba arkadaşlar. İkinci adımımızda elektrik devrelerinin şemalarının nasıl kurulacağını göreceğiz. Ve elektrik şeması kuracağız beraber. Bakalım. Bir elektrik devresine baktığımızda arkadaşlar, elektrik devresi bir ampul, bir pil, bir de anahtardan oluşurdu. Bunun sembollerle çizilmiş haline biz ne diyorduk? Devre şeması diyorduk arkadaşlar. Bu şekilde bizim hayatımızı kolaylaştırıyordu diyebiliriz. Devrede anahtarımız açıkken, yani şu şekildeyken ışığımız yanmazdı. Çünkü enerji buradan buraya geçemezdi. Köprü açık. Yoldan karşıya nasıl geçelim, değil mi? Yalnız anahtarımız şu şekilde kapalıysa enerji rahatlıkla geçebildiği için ampulümüz ışık verirdi arkadaşlar. Eğer ampulümüz patlak olursa, pilimiz bitmişse, devremizde herhangi bir eleman yanlış bağlanmışsa ne olacaktır? Devremiz çalışmayacaktır tabii ki. Gelin hep beraber bakalım bunlar neden ışık vermiyor? Peki burada her şey normal gibi gözükürken şurada anahtarı görüyorum ki açık. Enerji buradan buraya atlayamayacağı için ne olacak? Buradaki ampulümüz ışık vermeyecek. Peki burada neden vermiyor? Burası kapalı. Ampulümüz de var. Pilimiz de var, ampulümüz de var. Her şeyimiz var. Ama piller yanlış bağlanmış. Değil mi? O yüzden dolayı ne olacak? Eksi kutup eksiye geldiği için enerji aktarımı gerçekleşmeyecek. Ampul ışık vermeyecek. Peki diğerine geçelim. Diğerinde çok bariz görüyorum. Her şey normal gibi ama şurada bir kablo eksikliği var. Bu yüzden dolayı ne olacak arkadaşlar? Birbirine bağlanmadığı için ışık vermeyecek. Yani devre tam olmazsa ışık hiçbir şekilde vermez. Burada bakıyorum hemen anahtar açık. Ama bir de ne görüyorum ki? Pil de burada yanlış bağlanmış. Pillerin bağlanışı artıdan eksiye doğru olacaktı. Eksi eksiye veya artı artıya bağlanmazdı. Bu devreye baktığımızda en büyük şeyin olmadığını görüyorum. Yani pilimiz yok değil mi? Bir pil olsaydı şurada yanardı ama pil olmadığı için arkadaşlar, orada bir kopukluk olduğu için ışık vermeyecektir diyebiliriz bu devremiz için. Peki buradaki devremize bakalım arkadaşlar. Devrelerimize buradaki bir etkinliğimiz var. Onlara bakalım hep beraber isterseniz. Diyor ki elektrik devrelerinin çalışmamasının sebebini karşısına yazınız. Tabii ki buradaki nedir arkadaşlar? Anahtar açık. O yüzden dolayı ne olmaz? Elektrik devresi çalışmayacaktır. Burada ise kablosu kopuk. Kablo kopuk.
Devam edelim. Burada en büyük şey yok. Enerjiyi sağlayan pilimiz yok. Pil yok, değil mi? Peki burada hemen görmüşsünüzdür tabii ki. Ampulümüzün yanındaki kablo kopuk. Kablo kopuk. Peki diğerine bakalım. Burada hemen görmüşsünüzdür tabii ki. Pilimiz ters. Piller ters bağlanmış. Diğerinde ise pil yok. O yüzden dolayı pil yok. Sonra anahtar açık. Anahtar açık diyebiliriz arkadaşlar. Peki. Devam edelim diğer etkinliğimize. Buradaki etkinliğimizde bize doğru yanlış etkinliği vermiş. Devrenin çalışması için kablonun birleştirilmesi gerekir dememiz doğru olacaktır. Kablo birleşseydi şurada devre rahatlıkla çalışırdı. Burada ne demiş? Devrenin çalışması için ampullerden birinin çıkarılması gerekir. Yanlış. Pil yok ki. Pil olsa tamam değil mi? Ampulü çıkarsan ne olacak? Pil yok. Üçüncü sorumuza bakalım. Ampullerin ışık vermesi için pillerden birinin ters çevrilmesi gerekir demiş. Hayır, tabii ki yanlış. Bu normalde zaten ışık verir. Her şey doğru. Ama öyle yaparsak ışık vermeyecektir. Ampulün ışık vermesi için anahtarların kapatılması gerekir demiş arkadaşlar. Doğru. Ampulün ışık vermesi için anahtarın açılması gereklidir demiş. Tabii ki yanlış. Normalde bu ışık verir ama anahtarı açarsak ışık vermeyecektir. Diğer sorumuza geçelim. Diğer sorumuzda ampulün ışık vermesi için kopuk kablonun bağlanması ve anahtarın kapatılması gereklidir demiş arkadaşlar. Çok doğru bir şey söylenmiş. Buradaki kablo kapatılır, anahtar da kapatılırsa rahatlıkla verecektir ışığımızı. Buradaki sorumuzda ampullerin ışık vermesi için devreye pil eklenmesi gerekir demiş. Çok doğru bir şey söylemiş. Devam edelim test sorularımıza arkadaşlar. Test sorumuzda basit bir elektrik devresinin ampulün ışık vermemesinin nedeni aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Ampullerin telinin kopuk olması olabilir. Bağlantı kablosunun kopuk olması olabilir. Devredeki anahtarların açık olması olabilir. Pilin tükenmiş olması, bu da olabilir. O zaman hepsi oldu. Cevabımız D şıkkı oldu. Diğer sorumuza baktığımızda şekildeki elektrik devresine hangi devre elemanı yoktur demiş arkadaşlar. Burada bir anahtar göremiyoruz değil mi? Pilimiz var, ampulümüz var, kablomuz var ama anahtarımız yok. Cevabımız B şıkkı.
Üçüncü soruya baktığımızda şekildeki elektrik devresinin çalışması için aşağıdakilerden hangisinin yapılması lazım? Tabii ki ampulleri birbirine bağlayıp bir pil eklenmeli değil mi? Pil, pil, pil. Burada bir pilimiz olsaydı şöyle rahatlıkla olurdu. O zaman bunu veren şık var mı? Ampullerin birbirine bağlanıp bir pil eklemek, cevap C şıkkı olacaktı. Dördüncü sorumuza baktığımızda bu durumun nedeni aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şekildeki elektrik devresinde ampuller ışık vermemektedir. Peki neden? Çünkü anahtarımız açık burada değil mi? İşte anahtarımız açık olduğu için cevabımız C şıkkı olacak bu durumun nedeni. Beşinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki elektrik devrelerinin hangisinde ampul ışık verir demiş arkadaşlar. Tabii ki her şeyin doğru olduğu burada D şıkkı var. İlkinde şuradaki kablo yok. Burada anahtar açık. Burada ise pil yok. O yüzden dolayı ışık vermeyecektir ama D'de her şey tam. Altıncı sorumuza bakalım arkadaşlar. Altıncı sorumuzda aşağıdaki elektrik devrelerinden hangisinin çalışmamasının nedeni pillerin yanlış bağlanmasıdır demiş. Burada bakıyorum piller var. Her şey var. Her şey tam, bu ışık verir. Bu cevabımız olamaz. Burada anahtarın açık olmasından dolayı ışık vermez. Bu da cevabımız değil. Burada baktığımda kablo kopuk. O yüzden ışık vermez. Bu da cevabımız değil. İşte bu cevabımız olacak. Piller yanlış bağlanmış. Eksi eksiye denk gelmiş. O yüzden cevabımız C şıkkı olacak. 7. soruya baktığımızda Rüya'nın sorusuna hangi arkadaşı doğru cevap vermiştir demiş. Bakalım Rüya'nın sorusu neymiş? Bu elektrik devresini çalıştırmak için ne yapmalıyız demiş. Tabii ki ampuller birbirine bağlanmalıdır değil mi? Şuradaki ampuller birbirine bağlanırsa her şey doğru. O yüzden cevabımız C şıkkı olacaktı. 8. sorumuza bakacak olursak arkadaşlar bu soruda devrelerden hangilerinin çalışması beklenir demiş. Burada her şey tam, bu çalışır. Ama burada kablo kopuk, çalışmaz. Burada da pil yok, pil. O yüzden bu da çalışmaz. Cevabımız yalnız bir A şıkkı olacak. 9. sorumuza bakalım. Yukarıdaki elektrik devresinin ampul ışık vermemektedir diyor. Peki bunun sebebi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Pil tükenmiş olabilir, ampul patlamış olabilir, kablo kopuk değil. O yüzden dolayı bunu söyleyemeyiz. Cevap 1, 2 Bursa olabilir. Diğer test sorumuza bakacak olursak tahtaya çizdiğim elektrik devresinde hangi devre elemanı yoktur demiş arkadaşlar. Tabii ki bariz olarak Ali'nin dediği yani pil yok değil mi? A şıkkı.
İkinci sorumuza baktığımızda yukarıdaki elektrik devresinde yanan ampulün daha parlak ışık vermesi için aşağıdakilerden hangisinin uygulanması lazımdır diyor arkadaşlar. Tabii ki düşünün. Enerjiyi veren kim? Pil. Sizin enerjinizi veren pilse ne kadar piliniz olursa o kadar enerjiniz fazla olur ve ışık yaymaz mısınız? O yüzden dolayı ne olacak? Pil eklemek en doğru cevap olacak. Cevabımız C şıkkı olacak. Üçüncü soruya geldiğimizde aşağıdaki elektrik devrelerinin hangisinin karşısında verilen bilgi yanlıştır demiş arkadaşlar. Burada göze çarpan bir şey var. B şıkkına bakarsak devreye bir pil daha eklenirse ampuller ışık verir demiş. Hayır, burada kablo kopuk. Nasıl ışık versin değil mi? Cevabımız B şıkkı olacaktı. Dördüncü sorumuza bakalım. Dördüncü soruda bir adet ampul, bir adet pil, bağlantı kablosu ve anahtardan oluşan bir elektrik devresinde ampulün ışık vermediği gözlemleniyor. Hangi durum bunun sebebi olamaz demiş. Şimdi ampulün patlak olması olabilir, pilin tükenmiş olması olabilir, kablonun kopuk olması olur ama anahtarın kapalı olması devrenin enerji vermesi gerekiyordu normalde kapalı olsaydı. O yüzden cevabımız bu olamaz. C şıkkı olacaktı. Beşinci sorumuza bakalım. Beşinci sorumuzda arkadaşlar hangi öğrencinin cevabı doğrudur demiş bize. Tahtaya çizdiğim elektrik devresinde hangi devre elemanı yoktur demiş. Tabii ki ne yok arkadaşlar? Burada bizim anahtarımızın olmadığını görüyoruz. Yani Nazlı'nın dediği doğru. Anahtarımız yok. Şekildeki elektrik devresinde ampulün ışık vermesi için aşağıdaki işlemlerden hangisi uygulanmalıdır demiş. Tabii ki anahtarı kapatmak olacak. Çok hemen bariz belli oluyor. Burada cevabımız ne olacak? C şıkkı. Bir sonraki sorumuza bakacak olursak arkadaşlar, elektrik devrelerinden hangisinin çalışmamasının sebebi yanlış verilmiştir demiş. Bakalım burada hemen göze çarpan anahtar açık diyor. Hayır, kapalı. Işık vermesi lazım. O yüzden bu yanlış verilmiş. Cevabımız D şıkkı olacaktı. Peki 8. sorumuza baktığımızda aşağıdaki elektrik devrelerinden hangisinin çalışmamasının nedeni elektrik enerjisi kaynağının olmamasıdır. Yani pil yoktur demek istiyor bize. Pilin olmadığı şık burada nedir arkadaşlar? B şıkkında yok bir tek pil. Diğerlerinde pil var. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi